Hayırlı olsun efendim. Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Başkanım hayırlı olsun tekrardan.
Hayırlı olsun, tebrikler.
Teşekkür ederiz. Buyurun buyurun.
Başarılar diliyoruz yeni dönemde. Biz tabii Norm Haber olarak bütün belediyeleri olduğu gibi Gürsu Belediyesi'ni de yakından takip etmeye çalışıyoruz. Hülya da o konuda sağ olsun bize her zaman yardımcı oluyor. Benim Gürsu'yla biraz duygusal <laughs> bağlantım da var zaten, geçmişte burada yaşadığım bir dönem de oldu. Şimdi biz tebrik ziyaretlerine Gürsu'yla başladık.
Güzel.
Arkadaşlarımızı tanıyorsunuz zaten.
Evet, hepsiyle çalışmıştık.
Yasemin Hanım, İlhami Bey, Bülent Bey, Simla Hanım, Nail Bey, kameraman arkadaşımız Mesut. Hayırlı olsun diyoruz, başarılar diliyoruz size.
Şehrin doğusu bu aralar biraz daha kıymetli.
Değil mi?
Başkanım.
Evet.
<laughs> Bu aralar gündem doğuda.
Ya
Abi en kıdemlisi de oldu doğrusu bir de Sayın Başkan. Ondan da kıdemli olunca yani büyükten başlamak lazım bu işlerde.
Alper Başkan'a yaklaşık 2 yıl daha fazla yaptık yani.
Onun için diyorum ya.
Ya sonuç.
Büyükşehir Belediyesi ortaklaşa düşündüğünüz projeler var çünkü o anlamda.
Ya bence engellememesi lazım çünkü sonuçta onu da seçen Gürsu'nun vatandaşları.
Buyurun.